Antalya'da şehirler arası yolcu otobüsünün şoförü mola değişimi sonrası uyuduğu bagajda ölü bulundu. Olay Kepez ilçesine bağlı Şafak Mahallesi üzerinde meydana geldi. Şehirler arası yolcu taşıyan otobüsün 59 yaşındaki şoförü Yılmaz Atak dün Adana'dan yolcu alıp yola çıktı. Gece mola verip görevini diğer kaptana devreden Atak otobüsün bagaj kısmına geçip uyudu. Sabah saatlerinde Antalya'ya ulaşıp sokağa park edilen otobüsün muavini Atak'ı uyandırmak için bagajı açtı ve tüm çabalarına rağmen uyanmaması üzerine sağlık ekiplerine haber verdi. Olay yerine gelen ekipler Atak'ın hayatını kaybettiğini tespit etti. Daha önce sağlık sorunları için hastaneye gittiği öğrenilen şoförün ölümüne ilişkin soruşturma başlatıldı.